Çanakkale'nin o eski, taştan evlerle dolu, denize nazır mahallesinde rüzgarda sallanan sarmaşıkların fısıltılarıyla uyanırdı Mehmet. Sabah güneşi pencerelerden sızarak eski, ahşap zemini aydınlatır, toz taneciklerini havada dans ettirirdi. Altmışlı yaşlarında yorgun ama bilge bir yüzü vardı. Saçlarının beyazları, yılların anılarını taşıyan bir harita gibiydi. Elinde her zaman bir fincan demli çay, penceresinin önünde oturur, Çanakkale Boğazı'nın gümüşi sularını seyrederdi. Babasından kalma küçük bir veteriner kliniği işletiyordu. Mahallenin en eski esnaflarından biriydi ve sadece hayvanları değil, sahiplerinin dertlerini de dinlerdi. Kliniğin kapısı sadece hasta patiler için değil, kırık kalpler ve yalnız ruhlar için de açıktı. O gün her zamanki gibi erkenden kliniğe gelmişti. Taze çayın kokusu, ilaç ve dezenfektan kokusuyla karışıyordu. Duvarlarda asılı eski fotoğraflara dalmıştı. Birinde babasıyla birlikte daha çocukken çektirdikleri bir fotoğraf vardı. O zamanlar bu kliniğin ne kadar büyük bir sorumluluk olduğunu bilemezdi. Şimdi ise her bir hastanın iyileşmesi onun için bir yaşam amacı haline gelmişti. Hayvanların masumiyeti insanlardan daha çok dokunuyordu ruhuna. Babasının ona öğrettiği ilk şey, bir hayvanın çaresizliğinin insanın en büyük merhametini uyandırması gerektiğiydi. Çayın son yudumunu da içtikten sonra kapının zili çaldı. Genç bir kız, kucağında titreyen simsiyah bir kediyi sıkıca tutuyordu. Kedinin gözleri yarı kapalıydı ve solgun görünüyordu. Kızın yüzü endişe ve çaresizlikten bembeyaz kesilmişti. "Hocam," dedi titrek bir sesle, "yardım edin lütfen. Kedim Fındık birkaç gündür yemek yemiyor, halsiz. Ne yapacağımı bilemiyorum." Mehmet hemen kalktı ve kızı muayene masasına doğru yönlendirdi. Kediyi yavaşça kucağından aldı, elleriyle hassasça kontrol etti. Kalbinin atışlarını dinlerken küçük bedenin ne kadar güçsüzleştiğini hissetti. Genç kız Ayşe adını söylediğinde sesi daha da titriyordu. Birkaç gün önce bir yerden düştü sanırım. O günden beri böyle gözlerinde yaşlar birikmişti. Mehmet, Ayşe'nin yüzündeki o umutsuz ifadeyi gördüğünde içten içe sarsıldı. "Merak etme evladım, elimizden geleni yaparız," diyerek onu sakinleştirmeye çalıştı. Kediyi detaylı bir şekilde muayene etti, ateşi vardı ve iç organlarında bir hasar olabileceği şüphesiyle röntgen çekmeye karar verdi. Cihazları hazırlarken Ayşe'nin ne kadar çaresiz olduğunu bir kez daha fark etti. "Bu süreç biraz maliyetli olacak, her şey yolunda giderse," diye mırıldandı sesini yumuşatarak. Ayşe'nin gözleri doldu. "Hocam, ben, "Bende o kadar para yok. Öğrenciyim ve elimde ne varsa verdim, bu kadarı var sadece," dedi. Cebinden buruşuk birkaç banknot çıkardı. Yüzündeki utanç acıdan daha ağırdı. Bu sahne, Mehmet'in yıllar önce yaşadığı bir anıyı aklına getirdi. Babası da bir zamanlar fakir bir köylünün hasta eşeğini ücretsiz tedavi etmişti. "Bir canın değeri parayla ölçülemez," demişti babası. "Bizim işimiz canları kurtarmak." O an Mehmet'in kalbinde bir düğüm çözüldü. "Kızım," dedi. "Parayı düşünme. Önce şu minik canı kurtaralım." Ayşe şaşkınlıkla ona baktı. Gözlerindeki yaşlar bu sefer minnetten akıyordu. Fındık'ı muayene etmeye devam ederken, Mehmet bir yandan da Ayşe'nin kimlik bilgilerini almak için işlemlere başladı. Hayvanın dosyasını doldururken Ayşe'nin kimliğini istedi. Ayşe titreyen ellerle çantasından kimliğini çıkardı ve uzattı. Mehmet kimlik kartına bakarken gözleri Ayşe'nin soyadına takıldı. Demir. Bu soyadı tanıdıktı. Yıllar önce babasının en yakın arkadaşı olan bir askerin soyadıydı. O askerin oğlu Mehmet'in de çocukluk arkadaşıydı. Adı Hasan'dı. Bir an, yıllar öncesine, o tozlu sokaklara geri döndü zihni. Hasan ve Mehmet, çocukluklarını Çanakkale'nin dar sokaklarında birlikte geçirmişlerdi. Birlikte deniz kenarında taş sektirir, düşmana karşı kahramanlık hikayeleri dinlerlerdi. Babaları Mustafa Bey ve Ali Rıza Bey sıkı dostlardı. Mustafa Bey, Mehmet'in babası, köyün saygın veterineriydi. Ali Rıza Bey ise cephelerde çarpışmış, madalyalı bir kahramandı. Bir gün Ali Rıza Bey ağır yaralı olarak dönmüştü. Savaşın izleri sadece bedeninde değil, ruhunda da derin yaralar açmıştı. O günlerden sonra babası Mehmet'e insanların ne kadar acı çekebileceğini ve o acıların izlerinin ne kadar derin olabileceğini anlatırdı. Mehmet'in gözleri bir anda doldu. Ayşe'ye daha dikkatli baktı. Onun yüzünde Hasan'ın gençlik yıllarındaki o parlak bakışları yakaladı. "Ayşe, senin babanın adı Hasan mı?" diye sordu, sesi kısılmıştı. Ayşe şaşkınlıkla, "Evet, siz nereden biliyorsunuz?" dedi. O an Mehmet'in kalbi hızla çarpmaya başladı. Yıllar sonra kaderin bu küçük kız aracılığıyla onu Hasan'ın ailesiyle yeniden birleştirdiğini anladı. Mehmet derin bir nefes aldı. "Baban, benim çocukluk arkadaşımdı," dedi. Sesi o kadar yumuşaktı ki sanki bir sır veriyordu. "Birlikte büyüdük, sonra yollarımız ayrıldı." Gözlerinde buruk bir gülümseme belirdi. "Baban nasıl?" diye sordu. Ayşe'nin yüzü birden gölgelendi. "Babam, "O çok hasta," diye fısıldadı. "Savaşın getirdiği rahatsızlıklar, uzun süredir hastanede." Mehmet başını salladı, derin bir üzüntüyle. Yılların getirdiği acı ve kayıplar bir kez daha önünde duruyordu. "Anladım," dedi. Sesi neredeyse duyulmuyordu. Ayşe'nin getirdiği banknotları yavaşça onun avucuna geri koydu. "Parayı al evladım, babanın arkadaşı olmak benim için yeterli. Fındık'ın tüm tedavisi benden." Ayşe, gözleri dolu dolu, "Ama hocam," demeye çalıştı. Ancak Mehmet elini kaldırarak onu durdurdu. "Bir canı kurtarmak, dostluk borcunu ödemenin en güzel yolu." Ayşe'nin gözlerindeki minnet ve şaşkınlık, Mehmet'in kalbindeki tüm yorgunluğu silip süpürdü. Fındık'ın durumu gerçekten ciddiydi. Röntgen sonuçları iç kanaması olduğunu gösteriyordu. Mehmet hemen ameliyat hazırlıklarına başladı. Yılların deneyimiyle elleri titremese de kalbi, küçük canlının geleceği için endişeliydi. Ayşe, ameliyathanenin kapısında beklerken dua ediyordu. Mehmet'in bu cömertliği ona sadece para yardımından fazlasını vermişti, umut. Kliniğin sıcak atmosferinde Mehmet'in eski anıları zihninde canlanırken bir yandan da ameliyatı başarıyla tamamlamaya odaklanmıştı. Aklında hep Hasan'ın babası Ali Rıza Bey'in kahramanlık hikayeleri dönüp duruyordu. O gün Mehmet sadece bir hayvanı değil, bir ailenin umudunu da kurtarmak için mücadele ediyordu. Ayşe'nin gözleri, Fındık'ın ameliyattan sonra gözlerini açtığı o an bir sevinç pınarı gibi aktı. Kedi, yorgun bir miyavlamayla hayata döndüğünde, Ayşe'nin yüzünde o güne kadar hiç görmediği bir gülümseme belirdi. Mehmet, Fındık'ı Ayşe'ye verirken, ikisinin de yüzünde kocaman bir tebessüm vardı. "Bundan sonra ona çok iyi bak," dedi Mehmet. "O bizim için bir kahraman." Ayşe gözlerinde minnetle, "Size nasıl teşekkür etsem azdır," diye fısıldadı. Mehmet, o anın tadını çıkarıyordu. "Teşekkür etmek istiyorsan babana iyi bak yeter, benden de çok selam söyle." Bu sözler Ayşe'nin kalbinde derin bir iz bıraktı. O gün Mehmet sadece bir hayvanı iyileştirmekle kalmamış, yıllar öncesinden kalan bir dostluk köprüsünü yeniden inşa etmişti. Günler, haftalar, aylar geçti. Fındık tamamen iyileşmişti. Ayşe, her hafta Fındık'la kliniğe uğrar, Mehmet'in halini hatrını sorardı. Mehmet, Ayşe'nin bu vefa dolu ziyaretlerinden çok mutlu oluyordu. Bu ziyaretler onun yalnızlığına ilaç gibi geliyordu. Bir akşamüstü Ayşe elinde bir tepsiyle kliniğe geldi.
"Hocam, annem size özel bir şeyler yaptı," dedi, mahcup bir gülümsemeyle. Tepside mis gibi kokan ev yapımı börekler vardı. Mehmet'in gözleri doldu. "Ne zahmet ettiniz," dedi. "Zahmet değil hocam, vefa borcu. Hem babam da sizi görmek istiyor." Bu son cümle Mehmet'in kalbini ısıttı. Uzun zamandır görmediği dostuyla yeniden buluşma fikri onu heyecanlandırmıştı. Bir hafta sonra Mehmet elinde küçük bir hediye paketiyle hastaneye gitti. Kapıyı çaldığında Ayşe açtı. Yüzünde sıcak bir gülümseme vardı. "Hoş geldiniz hocam," dedi. Odaya girdiğinde yatağında zayıflamış ama gözleri hala parlayan Hasan'ı gördü. Yılların izleri yüzünde derin çizgiler oluşturmuştu. Hasan, Mehmet'i görür görmez gözleri parladı. "Mehmet, kardeşim," diye fısıldadı. Mehmet, Hasan'a doğru yürüdü ve onu sıkıca kucakladı. Yılların hasreti o kucaklaşmada eridi gitti. İki dost, gençlik anılarına, Çanakkale'nin dar sokaklarında geçen o mutlu günlere döndüler. Birlikte deniz kenarında taş sektirdikleri, rüzgarda uçurtma uçurdukları, babalarının onlara anlattığı kahramanlık hikayelerini konuştular. Bu buluşma Hasan'ın sağlığına da iyi gelmişti. Mehmet her hafta onu ziyaret etmeye başladı. Bazen klinikten çıkan hasta hayvanların komik hikayelerini anlatır, bazen de Ayşe'nin derslerindeki başarılarından bahsederdi. Mehmet'in varlığı Hasan'a yaşama sevinci vermişti. Bir gün Ayşe Mehmet'e sessizce yaklaştı. "Hocam, babam size bir sır vermek istiyor," dedi. Mehmet, Hasan'ın yanına oturduğunda Hasan elini tuttu. "Mehmet, biliyor musun?" diye fısıldadı. "O gün Fındık'ı kliniğe Ayşe götürdüğünde ben de oradaydım. Camdan seni seyrettim." Mehmet şaşkınlıkla ona baktı. "Neden, neden içeri girmedin?" diye sordu. Hasan'ın gözleri doldu. "Kendimi o kadar aciz hissediyordum ki sana yük olmak istemedim. Senin beni hatırlamamanın verdiği acı da cabasıydı." Mehmet'in kalbi o an paramparça oldu. "Hasan, asla öyle düşünme. Sen benim kardeşimsin. Bırak seni hatırlamamayı, o anda bile o küçük canı kurtararak sana olan vefa borcumu ödediğimi hissettim." Bu sözler Hasan'ın yüzünde bir gülümseme belirmesine neden oldu. "Biliyorum, senin ne kadar iyi kalpli olduğunu hep bilirdim." Bu an, iki dostun arasındaki tüm mesafeyi kaldırdı. Sadece dostlukları değil, ruhları da iyileşiyordu. Mehmet, kliniğine döndüğünde o günden sonra her şeye daha farklı bakmaya başladı. İşini sadece bir meslek olarak değil, bir vefa, bir dostluk borcu olarak görüyordu. Birkaç ay sonra Hasan'ın durumu daha da kötüleşti. Mehmet, kliniği kapattı ve tüm zamanını onun yanında geçirmeye başladı. Ayşe, bu süreçte Mehmet'e bir baba gibi sarılmıştı.
"Hocam, iyi ki varsınız," diyordu. "Siz olmasaydınız bu zor günlerin altından kalkamazdık." Mehmet, Ayşe'nin bu sözleri karşısında ne diyeceğini bilemiyordu. Onu kendi kızı gibi görmeye başlamıştı. Hasan son nefesini verirken Mehmet'in elini sıktı. "Mehmet, sana emanet," diye fısıldadı. "Ayşe'ye sahip çık." Bu sözler Mehmet'in ruhuna işledi. Hasan'ın vasiyetini yerine getirecekti. Hasan'ın cenaze töreni Çanakkale'nin o eski mezarlığında hüzünlü bir havada gerçekleşti. Mehmet, Ayşe'nin yanında durdu, ona destek oldu. Cenaze sonrası Mehmet, Ayşe'ye babasının vasiyetini anlattı. "Ayşe, baban bana sana sahip çıkmamı istedi. Bundan sonra ben senin baban gibiyim. Kliniğin kapısı sana her zaman açık, neye ihtiyacın olursa bana söyle." Ayşe, bu teklif karşısında gözleri doldu. "Siz zaten benim babam gibisiniz hocam," dedi. Bu andan sonra Mehmet ve Ayşe bir aile oldular. Ayşe derslerinden arta kalan zamanlarda kliniğe gelir, Mehmet'e yardım ederdi. Birlikte hayvanları tedavi eder, onlara şefkatle yaklaşırlardı. Bu yeni hayat, Mehmet'in kalbine bir huzur vermişti. O eski yalnızlığı Ayşe'nin sıcaklığıyla dolmuştu. Kliniğin kapısı artık sadece hayvanlar için değil, bir babayla kızının kahkahaları için de açılıyordu. Ayşe, veterinerlik fakültesine girmeye karar verdi. Babasının ve Mehmet'in izinden gitmek onun en büyük hayaliydi. Mehmet, bu haberi duyduğunda gurur duydu. Ayşe'nin bu kararı onun için bir gurur kaynağı olmuştu. "Baban seninle gurur duyardı," dedi. Ayşe gülümsedi. "Sizin sayenizde hocam." Yıllar geçti. Ayşe fakülteden birincilikle mezun oldu ve Mehmet'in kliniğinde çalışmaya başladı. Kliniğin adı Demir Toprak Veteriner Kliniği olarak değişmişti. Mehmet ve Ayşe el ele vererek babalarının mirasını yaşatıyorlardı. Bir sabah kliniğin kapısı çaldığında Ayşe açtı. Gelen yaşlı bir adamdı. Kucağında gözleri kapanmak üzere olan yaşlı bir kedi vardı. Adamın yüzü endişe ve yorgunluk doluydu. "Yardım edin lütfen," diye fısıldadı. "Kedim, hayat arkadaşım o benim." Ayşe, kediyi muayene masasına yatırdı ve hemen işe koyuldu. Mehmet odaya girdiğinde adamı tanıdı. Yıllar önce babasının ücretsiz tedavi ettiği o köylü adamın oğlu Ali'ydi. Mehmet Ali'ye gülümsedi. "Hoş geldiniz Ali Bey," dedi. "Babanız nasıldı?" Ali şaşkınlıkla ona baktı. "Siz, Siz beni nereden tanıyorsunuz? Mehmet gülümsedi. Babanız benim babamın hayatını kurtarmıştı. O da bir zamanlar babamın eşeğini ücretsiz tedavi etmişti. Ali'nin gözleri doldu. Siz, siz o küçük çocuksunuz. Mehmet başını salladı. Şimdi ben de babamın izinden gidiyorum. Ali, Mehmet'in sözleri karşısında ne diyeceğini bilemedi. Ayşe, o an babasının sözlerini hatırladı. Bir canın değeri parayla ölçülemez. Mehmet, Ayşe'ye döndü. O canı kurtaralım, dedi. Ücreti dostluk olsun. Ayşe, babasının izinden gitmenin gururuyla doldu. Hikayemiz burada bitiyor. Ama biliyorum ki bu kliniğin kapısı daha nice dostluklara vefa köprüleri kurmaya devam edecek. Mehmet'in babasından kalan miras sadece bir veteriner kliniği değil, aynı zamanda bir yaşam felsefesiydi. Vefa, dostluk, merhamet. Bu duygular Çanakkale'nin o eski mahallesinde rüzgarda sallanan sarmaşıkların fısıltılarıyla yaşayacaktı. Bu hikayede en çok hangi karakterin sizi etkilediğini ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlara yazarak bizimle paylaşmayı unutmayın. Çünkü her bir yorumunuz bu hikayenin bir parçası olacak. Belki de bir gün sizin şehrinizde de böyle bir hikaye yaşanır.